Kalk kalk. Hadi.
Ronaldo ve Messi aynı mutfağa girdi. Oh.
Bebe sen bilmiyorsun ya.
Tamam.
Kök salıyordum az kalsın. Ben uyanıyorum.
Bence Ramazan'ın enlerini belirleyelim.
Ramazan.
Dayanamayacağım.
Neden? Aha o da.
Ya bebe sen...
<laughs> Akıtmaz akıtmaz. Ah. Evet.
Hani abim beni döverdi?
Allah Allah. Koy şunu şöyle. Kimlerle P U B G yapıyorsunuz? Niye uyumadınız ha? Şimdi boş ver onu.
Deli.
Elveda Ramazan. Yusuf Emre.
Ne oldu?
Oruç tutacağım mı yarın?
Evet.
Saat kaç şu an biliyor musun?
Kaç? İki.
İki buçuk.
Buçuk.
İki buçuk. Bize sahura uyandır, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Eğer siz uyursanız sahura kalkmadan oruç tutmak zorunda kalabilirsiniz. Hani siz kalsanız da ben böyle bir şey kalmak istemiyorum. Ben yatar. Size iyi geceler.
Bebe. Hadi kalk. Sahur vakti. Kalk. Kalk kalk. Hadi. Hadi ama. Bebe. Hadi ama sahur vakti geldi. Hadi kalk hadi. Sahur vakti ama. Hadi. Hadi. Kalk kalk sahur vakti. Oruç tutacaksın ya. Tam o zaman yumurta yiyemezsin.
Kardeşin kalkmadı mı?
Ben böyle mi kesecek? Şurada mı kesecek?
Oralarını ben halledeceğim anneciğim. Önce çayı demleyelim.
Ben zaten şimdi kesmeyeceğim.
Tamam, ben ayarlayacağım hepsini sana, öyle kesersin. Ne yemeği olacak bu?
Menemen.
Çayın suyu kaynadı. Ben demleyeyim değil mi? Biraz tehlikeli.
Anne ne
Oo! <laughs> Çiçek Emre. Şş, bir şey söyleyeceğim. Uyku sarhoşu galiba, topla gelmeyi unuttun. Koş git top al gel. Bak abi topla geziyor. Koş. Domatesleri keseceğim mi? Usta aşçılarım benim. Bebe, yaptıklarını at istersen tencerenin içine anneciğim.
Ne yaptım? Hı. Şöyle alırım ya.
Heh, abi şey atsın. Dikkat edin parmaklarınıza. Şimdi domatese mi geçtik?
Hı hı.
Kardeşine yardım et istersen, onun biberlerinden de yap biraz. Sonra domatesi yaparız. Ronaldo ve Messi aynı mutfağa girdi. İnşallah, maşallah. Aferin benim oğullarıma. Parmaklarınıza dikkat edin, gözünüzü seveyim. Ömer Eymen'cim on üzerinden on.
De.
Yusuf Emre'ye de on üzerinden on. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf Emre. Karıştırıyor musun?
Evet.
Hmm, evet. <laughs> Kurmaya başlayalım.
Messi mutfağı terk etmiyor. Abin nerede kim bilir? Yatışa mı geçtin? Ve Messi sofrayı kuruyor. <laughs> Abimizin midesi bulanmış. Gel bakalım nasılmış. Gel. Oo. <laughs> Ömer Eymen, miden nasıl oldu?
Normal.
İyi misin? Abimizin karnı ağrıyınca tüm işler Yusuf Emre'ye kaldı. Ömer Eymen, yumurta kıracak mısın anneciğim? Hadi gel o zaman. Yumurtalar nerede? <laughs> Al annem sen de yumurtaları. Aferin. Aldın mı? Yumurtalar kirli olabilir. Böyle yıkamadan kırmayın. Bak bir tane abi.
Nereye olacağız?
Ha, oraya mı vuracaksınız? Tamam. Bir, iyicene vur. Oh.
Bebe sen bilmiyorsun yapmayı ya.
Tamam, bir şey olmaz anne. Tamam, buraya koy. Buraya at şimdilik. Hı.
Yaptım.
Hı. Evet evet. Yavaş yavaş oradan. Evet. Yine aynısı olacak bak. Bir daha. Heh. Heh. Tamam. Evet, işte bu. Evet.
Hı.
Bravo sana. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha?
İyicene dök, iyicene. İçindeki hepsini dök.
Bir daha mı kıracağız?
İçindekinin hepsini dök.
Şimdi şöyle bir dokunayım mı?
Topun. <laughs> Ya, çok keyifli değil mi?
Evet.
Hı. Kırdın mı annem son yumurtayı da?
Hı hı.
Aferin sana. Elleriniz değdi. <laughs> Güzel bir yumurta oldu yani. Ömer Eymen. Hadi babayı kaldırın anneciğim.
Dedi uyan. Sahur vakti.
Dedi. Dedi.
Dedi. Dedi.
Dedi.
Dedi.
Hadi uyan.
Sahur vakti.
Hadi.
Hadi. Sahur vakti gel.
Gözüm açık zaten. Size niye benim gözüm açık?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Anneniz diyor ya Messi topu yakaladı.
Evet.
Ronaldo topu yakaladı. Öyle mi diyordu?
Evet. Evet.
Evet.
Uyandırdı beni zaten. Kaç saattir ben burada bu anı bekliyorum. Kök salıyordum az kalsın. Bu ne oğlum?
Ne ne?
Bu <laughs> menemenden ziyade domamen olmuş.
Normal menemen.
Baksana.
Hayatım menemen mi melemen?
Domatesler niye o kadar büyük? Melemen değil, menemen ya. Nasıl melemen?
Menemen.
Menemen, menemen. Patates kızartmadınız mı?
Şey, yumurta da var.
Neden? Yumurta da mı kırdınız?
Evet, yumurta kır.
Oğlum patatesi kızarsaydınız ya, son Ramazan'a elveda diyoruz artık, mutlu mutlu yiyeseydik.
Ve yağ helva var.
Benim en çok sevdiğim sahur biliyor musunuz bu?
Yağ yok ki.
Yarınki iftar da en çok sevdiğim iftar. Biliyor muydunuz bunu? İyi o zaman öğrenmiş olun. Çok şükür Ramazan bitiyor. Sen üzülüyor musun? Niye?
İşte.
Sen?
Ben normal.
Bu evde bir tek ben mi seviniyorum? Ramazan'ın bittiğine.
Evet.
Anneniz de çok üzülüyordur, o Ramazan kadını da. Ben ama Ramazan adamı değilim ya. Ben Ramazan bayramı adamıyım.
Bayram adamı.
Bayram adamıyım. Bayram ve sonrası. Çocuklar yumurta da menemen de süper olmuş. Elinize sağlık.
Bence Ramazan'ın enlerini belirleyelim.
Ramazan'ın eni ben.
<laughs> Bence de en en top zirvede yaşayan sen.
Bitiyor.
En mutlusu?
Sen.
Ben.
Sen mi? Doğru, Yusuf Emre de çok mutlu da sen de annen, annen daha çok mutlu onun.
Ben. Benim mutluluğum <laughs> bilmiyorum.
Ama annem daha mutlu benden.
Farklı mutluluklar. Evet.
Evet, annen daha mutlu.
Ramazan'ın en yaramazı.
Sen.
Abim.
Sen.
<laughs> Neyse yorum yapmıyorum.
Hanginiz? Yusuf Emre bence, Yusuf Emre.
Bence ikisi de ama Yusuf Emre bir tık sanki.
Ramazan'ın en uykucusu.
Sen.
Ben.
Tabii ki en uykucu sen.
<laughs> Evet. En uykucusu ben. En çok çalışanı, tam Ramazan'ın en çok çalışanı.
Tamam. Sen.
Sen.
Evet. Nasıl oluyor o iş?
Bence anneniz ya.
He.
Ya.
Çalışanı.
Şimdi sen kendi işlerini de yaptın ama.
İf... Tamam, kendi işimi yaptım da Ramazan'ın kendi özelinde en çok çalışanı anneniz yani.
He. Şöyle, heh, evet, evet.
Sahuru, iftarı, teravisi.
Sahur, iftarı, teravisi. En ibadet,
Ramazan'ın Ramazan
Ha, en ibadet, ibadetlisi.
ibadet.
<laughs>
Ramazan'ın Ramazan'ın en rahatı abim.
<laughs>
Evet, Ramazan'ın
Evet.
Ne alaka?
Ömer Eymen en rahat, en rahat sen oruç tuttun.
Rahatsın. Ramazan'ın en sinirlisi.
Oo!
Oo.
No.
Oo. <laughs>
Oha!
<laughs>
Sensin.
Ramazan'ın en sinirlisi benim. Ramazan'dan sonra da en mutlusu ben olacağım.
Evet. En yiyeni.
Evet. Bak. <laughs> Bu konuşurken bile bak hepimiz konuşuyoruz, o yiyor.
Gerçi.
Ben doydum.
Sadece yiyor. Bak bu da en doygunu.
Ben su içeceğim şimdi.
Hmm.
Aferin sana.
Aferin sana.
Sahur yamulttu tabii seni. Canım. Yusuf Emre sen uyumuyor musun oğlum?
Dedi yirmi iki kişi vurdum.
Oha. Abin yatıyor. Sen de sonra yat, tamam mı? Oyun son.
Ya vuruldum ya.
Ya.
Öyle konuşturursam tabii vuruldum.
Sen burada mı yatacaksın?
Dedi su.
Ne?
Su.
Ne suyu oğlum? Oruç tutuyorsun ya. Daha güne yeni başlıyoruz Yusuf Emre. Ne suyu? Sen uyu şimdi, unutursun suyu. Unuttun mu? Unutamadın değil mi? Çok zor olacak senin için bugün. Nasıl tutacaksın sen şimdi akşama kadar? Daha saat yediye yirmi var. Ben sana uyu dedim hemen sahurdan sonra. Niye uyumadın?
İşte.
Ya. Bakayım puzzle'ı nasıl yaptınız? Oldu mu tam?
Evet.
Süper olmuş. Şimdi iftar vaktine ne kadar var?
üç saat.
Saat üç dışarı çıkacağız.
Ne yapacaksınız? Puzzle on dakika götürdü. Vakit geçirmeniz lazım. Dışarıda mı geçireceksiniz?
Evet.
Ya dayanamayacağım.
Neden?
Çok susadım.
Çok mu susadın? Ne yaptınız oğlum? Kaç saattir dışarıdasınız?
Dedi, dedi koşu, iki tur koşu yarışı yaptık otoparkta.
Neden?
Dedi işte.
İşte.
Oğlum oruçlu oruçlu niye öyle şeyler yapıyorsunuz? Az kaldı ama bir saat var. Şimdi bak burada zaman geçireceğiz sizinle. Son bir saate bir şeyler ekeceksiniz. Gelin. Ne ekeceksiniz? Domates mi?
Evet.
Sonra o domatesler çıktığında da menemen yaparız sizinle. Kaç ay sonra çıkarsa artık. Onlar tohumlar işte oğlum.
Ha o, bunlar toprak.
Tabii o toprak.
Bu.
Oğlum o toprağa benziyor mu hiç?
Hayır bu.
Tohum o, tohum.
Dedim çok ağır.
Etrafa dökmeyin ama. E, birlikte yapın.
Ve gel. Tohumları böyle koyacağız, sonra içine atacağız, içine koyacağız.
Siz önce toprağı mı koyuyorsunuz?
Evet. Ya ilk toprak koyulur zaten.
Sen de buna mı döküyorsun?
Hayır.
Ne oldu?
Ya.
Ne oldu?
Dedi ben içinde bu şey şey sandım ya.
Bir şey olmaz oğlum.
Hepsini mi koyacağız?
Evet.
Hayır.
Nasıl hayır?
Bir tane koyacağız.
Hepsini koy oğlum. Hepsini koy oğlum, hangisi tutarsa.
Dedi o öyle bir şey yok.
Pazara çıkarız, satarız sonra.
Tamam.
Çok domates çıkarsa. Ha dök öyle.
Ben bu kadar koydum.
Dur.
Bu kadar mı koydun?
Hı hı.
Biraz daha koysaydın ya oğlum.
De dur bir dur.
Aferin.
Hadi zaten bir tane koysaydık annem bir tane alır, alırdı.
Bence de Ömer Eymen.
Benimki ne?
Hadi bakalım hanginizin domatesleri daha çok olacak. Bak Yusuf, Yusuf Emre biraz daha aşağıda. Yusuf Emre'nin toprağı, senin toprağın biraz daha yukarıda. Heh. Dök dök.
Hadi dedi şimdi bunlar şunu üstüne böyle yayacağız.
Biraz daha toprak koysaydın ya oğlum.
Ha dedi bak ben okulu şu an okuyorum, sen daha kaç yıl önce okuyordun.
Ne? Bize okulda bunları göstermediler. Size gösteriyorlar mı?
Evet. E biz fasulye ektik.
Siz köy çocuğu değil misiniz oğlum?
E köy çocuğuyuz.
E
Şimdi su getireyim. Be var ya.
su var burada. İki dakika sonra da domatesler çıkar hemen.
Eyvah çok döktüm galiba.
<laughs> Domatesler bize küstüler.
Eyvah altından akıyor.
Nasıl akıyor?
Bak. Anne altından akıyor.
Neyse sen de... Aha o da... <laughs>
Ya bebe sen akılsız mısın?
Akılsızlıkla alakası yok. Aferin ha. Aferin. Şimdi onları elinle al da dök. Yusuf Emre. Heh, daha iyi böyle o. Aferin.
Ya bu hala akıyor.
Bak.
Dur tüm suyu aksın öyle bir.
Bunun içine çok su koyduğun için böyle oldu.
Tam değil, suyu aksın sonra o zaten toprağa suyu alacak.
Aynen.
Baba.
Ha, seninki akmıyor.
Benim kalkmıyor.
Onların içine mi koyun diyor.
Evet.
Tamam, onların içine koyun o zaman. Ama biz çok çabuk oldu bu iş.
Evet.
İftara daha bir dünya vakit var.
Ya çok susadım.
Az kaldı oğlum, bir saat var.
Peki.
Tamam.
De ama bunu çok iyi benim şey yapmam gerekiyor.
Tam şöyle işte.
Öyle yapacağız da dedi ya. Bu sular dökülmeyecek mi senin zaten?
Dökülmez bence.
Bak dedi bu ben giderken kesin su akıtacak alttan.
Akıtmaz akıtmaz. Ah, akıttı.
Eyvah.
Ama onu tam tutmalıydın.
Dedi su topla falan gidemem şu an.
Tamam. Topsuz gidemezsin. Al şu topu al.
Ya dedi ben şunu.
Al. <laughs> Dört dakika var iftara. Sofrayı hazırlamadınız. Ben mi hazırlayacağım? Kime hangimiz hazırlayacak? Hayır, topsuz mu gideceksin?
Aa.
Hemen de unutuyorsun ya.
Bak.
E topum oradaydı benim, kim attı?
Topun oradaydı, ben onu oraya aldım.
Neden?
Öyle bir top oynadım evde. Hep sen mi oynayacaksın?
Ya bak gidemiyorum.
Sen mi oynayacaksın?
Tam sıfır yapmıyorum ya.
Tamam <laughs> al yap. Odada mı?
Evet.
Neden?
Maçı izleyeceğiz.
Dede şu işi
Topu burada unuttu abi. Ama sonra toplamayacaksınız.
toplayacağım dersen toplarım.
Aferin sana. Sen de toplayacağım dersen toplar mısın? Dur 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 dur. Bırak. Şunu ben alayım.
Ben çok acıkmadım.
Sen
Ben çok susadım.
sen susadın.
Çünkü sen
Evet. Beklenen düşüş. Allah'tan tabaklar düşmedi. Açın oruçlarınızı. Ha, sen ne anlatıyordun Yusuf Emre?
Ben böyleyim, canım da bu kadar.
Tamam.
Böyle adam beni taşıdı taşıdı.
Yusuf Emre'nin cazına gitti.
Öldüm.
Canın gittiği için mi öldün? Niye taşıdı seni oğlum, kurtarsaydı ya.
Canım gittiği için öldüm. Abinin yanında böyle.
Oyun oynamış seninle demek ki. Hadi hadi oturun oturun. Aç kaldık ya. Çocuklar neden peki hala bu sofra hala böyle duruyor? O zaman demeseydin, burada kurmasaydınız.
Ya dedi ya.
Elimi sürmem. Elimi sürmem.
Topla topla.
Topla topla. <laughs> Nasıl topla topla?
Bebe. Topla topla. Ha, ya dedi aklımı karıştırdı.
<laughs>
Tabakları topla. Ben bunları topluyorum.
Beklediğim performans bu Ömer Eymen. Aferin, düşürmeden.
Ya ben Beşiktaş'ım
Gel gerçek dövüş.
Çocuklar hadi maç izleyin oğlum, bırakın boş verin.
Ya maç
Ne
Gel gerçek dövüş.
izleyeceğiz.
dövüşü? Hayır hayır, dövüş dövüş.
Ya maç izleyeceğiz.
Ömer Eymen. Ömer Eymen ya. Bir dur, maç izliyoruz ya Ömer Eymen. Çocuklar. Hadi oğlum hadi hadi gel.
Kızım.
Gel yapma.
Dedi, hani abim beni
Kızım.
Ne yapıyor? <laughs> Hayır tamam bırak, dur, çay var etrafta.
Ay kızım,
Son.
Yapmayın, durun.
ay kızım.
Oğlum bak anneniz bizi yalnız bıraktığına pişman olacak bak.
O yapıyor. Ay kızım, ay kızım.
Yapma. Yapmayın. Yapma yapma, yüze öyle iz, hareket yapılır mı iz?
Ay kızım, ay kızım.
İz olur ya. Yapmayın. Ömer Eymen.
Ay kızım. Ay
Bırak Yusuf Emre, şu an sen kaşınıyorsun ama. Ya maç izleyemiyorum çocuklar, hadi bir otur. Sen de bu şu tarafa.
ay kızım.
Devre arası. Fındık mı kırıyorsunuz?
Evet.
Çok ses çıkmıyor mu? Oğlum tek hamlede kırman lazım Yusuf Emre ya. Şu topu tekte şunun üstünde dur- durdurabilir miyim sizce?
Ben durdurdum.
Ben. Ben durdurayım bir. Durduramadım. Sen durdur.
Ama tutun dedi düşer.
Düşmez düşmez. Düşerse toplarsın, bir şey olmaz. Yusuf Emre bakalım yapabilecek mi? Heh. Allah'ım ya Rabbim ya. Olmadı. Şimdi Semih geliyor.
Ne yapıyorsun? Koydu.
Semih. Semih attı, yine olmadı. Semih yine olmadı. Ve olmuyor. Şansa mı olur?
Bu imkansız.
Bak oldu. Gördün mü? Ömer Eymen ben yaparım dedi. <laughs> Ama o da yapamadı. Ömer Eymen olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ben de ben dedi ben de sana ikili dedim.
Ömer Eymen'in söylediği skor çıktı çocuklar. <laughs> Sen önce üç iki demiştin, sonra iki bir mi dedin?
Evet.
İyi bakalım.
Patatesin.
Siz takım tutmuyorsunuz çocuklar, unutmayın. Alo. FIFA'da Galatasaray yenildi. Burada Galatasaray yenildi. Seksek Ligi'nde bakalım kim yenecek. Abini bence bir kutlamalısın. iki bir söyledi, iki bir çıktı.
Ben de söyledim.
Sen üç iki dedin.
Hayır. Yok.
Sen üç iki dedin oğlum. Sen ilk üç iki dedin.
Yok. Yok.
Olsun, sen yine de kutla abini ya.
Hayır.
Tebrik et, ne olacak?
Hayır.
Tamam, ben tebrik ediyorum o zaman. Aferin Ömer Eymen. Güzeldi. Maçlar böyle oğlum. Bugün Beşiktaş yener, Gal- yarın Galatasaray yener. Sonra Fenerbahçe yener. Sürekli birileri yeniyor.
Ya baba
Önemli olan sizin kazanmanız. Çocuklar, sizi kurtaracak olan izlediğiniz maçlar değil, yaptığınız antrenmanlar yani.
iki, bir.
Yusuf Emre, ayağın düz olması lazım. Allah Allah. Oğlum, koy şunu şöyle. Şöyle kaldır. Heh. Düz. Düz. Düz, düz.
Tamam. Tamam.
Şöyle.
Tamam tamam.
Abini izle. Hı. Aferin size. Kimlerle P U B G yapıyorsunuz? Arkadaşlarınızla mı?
Hadi senize.
Emre adam var. Vur kulübenin orada. Kulübenin içine gel gidelim ona gel. Emre gel gidelim ona. Bak geliyor, vurma vurma.
Çocuklar, çok şükür Ramazan bitti.
Evet.
Yarın bayrama uyanacağız. Namaza gelecek misiniz bayram namazına?
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman uyuyun. Size hayırlı geceler. Bayramdan sonra bomba gibi çalışmalara devam etmeliyiz. Bak bayramda biraz hepimiz
Gevşedik.
gevşedik. Tembelleştik. Özellikle kim? Ben. Bayramdan sonra kendimize gelmeliyiz. Size iyi geceler. Oğlum bırak dürbünü, ne yapmaya çalışıyorsun?
Abinin ağzına bakıyorum.
<laughs> Ağzına bakıyorum, boş ver. Bak kuşun da yeri değişti. Ses çıkarır şimdi. Gördün mü? <laughs> Hadi iyi geceler. Oğlum niye yatmadınız?
Evet. Dedi adamın adam dört iki yaptı, ben de altı beş yaptım.
Aferin sana. Rivals'ta nereye geldik şimdi? Dördüncü klasmana adım, emin adımlarla ilerliyoruz. Oğlum niye uyumadınız ya? Şimdi boş ver onu.
Dedi biz gelmeyeceğiz.
Tamam gelmeyeceksiniz de yarın bayram oğlum.
De kurban bayramına az kaldı diye biz gelmeyeceğiz.
Tamam gelmeyin, neden yatmıyorsunuz? Sabah kaçta kalkacaksınız?
Sabaha kadar uyumayacağız ki biz.
E, yarın ne olacak? Yatarak mı geçireceksiniz? E.
Uyumayacağız ki biz direkt.
Hiç. İyi bakalım. Tamam oynayın o zaman. Yusuf Emre. Hani uyumuyordun? Ömer Eymen. Ne oldu oğlum? Niye uyudun? Uyuyun tabii. Bak sizi var ya öyle yoğun bir tempo bekliyor ki. Şimdi tatilin tadını çıkarın. Ramazan da geçti. Bomba gibi geri döneceğiz. Ben sizin yerinizde olsam bol bol yatar dinlenirim. Çünkü tatil sonrası sizi muhteşem bir tempo bekliyor. İkinize de hayırlı geceler. Elveda Ramazan.